Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben gayet iyiyim. Gördüğünüz gibi iş yerindeyim. Ve çalışıyorum. Saatte 2'ye çeyrek var. Yemeğe gittim geldim. Şimdi çayımı aldım. Yine bilgisayar başındayım. Birazdan çıkacağım. Laboratuvar kısmına gitmem gerekiyor. Orada işlerim var. Sabah gelmeden uğramıştım. Şimdi de gidip işte diğer işlerini yapmam gerekiyor. O şekilde. Başka ne yapıyorum? Böyle bir özet geçmek istedim ama <laughs> ne yaptığımı düşündüm bir anda. Hafta sonu yine İstanbul'daydım. Gökhan'laydık. Sanırım video çekmedim. Evet, bu hafta video çekmedim. Güzel bir iki gün geçirdik yine. Yine bir tiyatro oyunumuz vardı. Ona gittik. Bu arada şunu söyleyeyim. Hani böyle sık sık tiyatroya gittiğimiz için belki ilgilenenler vardır aranızda diye böyle bir ufak özet geçmek istedim. Tiyatroyu biz de genelde devlet tiyatrolarında ya da şehir tiyatroları var. İstanbul Şehir Tiyatrosu. Onun sitesini takip ediyoruz. Çok hızlı tükeniyor bu arada. Hani almak isteyenler için söylüyorum. Çok hızlı tükeniyor. Orada mesela tarihleri yazıyor. Merak ettiğiniz bir oyun varsa orada tarihi yazıyor. Şu tarihte bilet satışı açılacaktır diye hemen girip almanız gerekiyor. Çünkü dediğim gibi çok hızlı tükeniyor ve bilet fiyatları çok uygun olduğu için herkese talep ediyor tabii ki de. Almak istiyor. O yüzden de hızlı tükeniyor. Böyle 100 lirayla işte 150 lira arasında değişiyor fiyatlar. Dediğim gibi gayet uygun fiyatlı. Onu da böyle belirteyim ufacık. Öyle İstanbul'daydık. Güzel bir oyun izledim. Pazar günü geldim işte. Yine işler güçler. Bugün günlerden de salı bu arada. Bir akşam da saçlarımı boyadım. Beyazlarım çok çok artmıştı. Yine böyle koyu kahveye boyadım. Şurada birkaç beyaz mı kalmış diye bakıyorum da. Öyle boyadım ama saçlarım inanılmaz yıprandı. Şöyle göstereyim. Uçları falan çok çok kötü oldu. Biraz kestirmem gerekiyor. Biraz da bakımı almam gerekiyor. O yüzden dedim bu akşam gidince şöyle sizinle beraber bir saç bakımı yapalım. Saçlarıma şöyle bir yağlar falan süreyim yine. Ara ara yapıyorum ama demek ki yetersiz kalıyor. Bir de boyadan dolayı sanırım biraz kötü oldum. Öyle arkadaşlar. Kasım indirimleri var. Bir şeyler alıyor musunuz? Ben ara ara bakıyorum ama çok böyle almak istediğim bir şey yok. Parfüm bakıyordum. Aslında şu parfümü bitirdim hatta. YSL'in. Şu minicik kalmış dibinde. Buradan küçük bir boya almıştım denemek için. Instagram'da o kadar çok linkine veriyorlardı ki bunun. O kadar güzel, işte aşırı kalıcı, işte arkanızda yürüyünce kokunuz kalıyor vesaire. Hiç öyle bir şey yok. Yani ufacık şişe aldım. İyi ki de ufak almışım, büyük almamışım. Yani benim DP'den ya da farklı bir doldurma markadan aldığım parfümler <laughs> bile daha kendini hissettiriyor. Benim şu ana kadar Böyle 2-3 tane parfümüm var. Çok severek ve değiştirerek kullandığım. Onun dışındakilerden çok beğenmedim. Parfüm bakıyorum hani bir tane indirimde yakalarsam alayım diye ama hiç öyle gözüme çarpan da bir şey olmadı. Sizin var mı favori parfümünüz? Böyle yıllardır kullandığınız, tavsiye ettiğiniz varsa yorumlara yazın. Hazır indirimler varken ben de bakayım ona. Öyle arkadaşlar, ufak bir özet geçtim dediğim gibi. Akşam eve gidince görüşelim. Çıktım ofisten şimdi laboratuvara gittim. Laboratuvarda işlerimi hallettim. Şimdi arabayı şöyle bir yere park ettim. Karşıda şey var. Kargo var. Şöyle bir kargo bırakmam gerekiyor. Onu bırakacağım. Sonra markete gideceğim. Sonra eve geçeriz. Eve geldim. Gelirken markete uğradım. Marketten sadece su aldım. Başka bir şey almadım. Bir de böyle aktüellere falan baktım. Salı günü BİM'in aktüeli biliyorsunuzdur. Pek bir şey yoktu. O yüzden sadece su aldım ve geldim. Şöyle hemen kendime hızlıca bir salata hazırladım. Domates, salatalık, maydanoz <laughs> ve şöyle ton balığı koydum. Ton balık şunu koydum. Bu Harras markası. Bu güzel oluyor. Bunun küçüklerinden de alıyorum. Bir de yine şeyden, File Market'ten şöyle biber aldım. Bu sefer közlenmiş biber aldım. Bir öncekinde normal turşu biber şeklindeydi. Bu da közlenmiş biberin turşusu. Çok çok lezzetli. 2 kere falan yedim. Yine böyle salatanın içine koyuyorum. Çok lezzetli oluyor. Şimdi ben bunu güzelce yiyeceğim. Bu arada saçıma yağ sürdüm gelir gelmez. Her zaman kullandığım bir yağ var ya, Dax'ın Super Gloss'u, onu sürdüm. O böyle saçımda kalacak artık yatana kadar. Duş alıp öyle yatıyorum zaten. Böyle yemeğimi yiyeceğim. Çay da yaptım. Çay içerim. Evin içinde işlerim var. Makineyi falan boşaltacağım. O işlerimi yaparım. Çamaşır işlerim var. Her zaman klasik. Artık bakarız. Beraber çekebildiğim kadar görürsünüz zaten. Yemeğimi yedim. Güzelce karnımı doyurdum. Canım tatlı bir şeyler istedi. Şöyle muz vardı evde. Üzerine böyle bir tatlı kaşığı kadar fıstık ezmesi koydum. Şekersiz fıstık ezmesi. Şöyle çayımı <laughs> aldım. Bardağımı görüyor musunuz? Şöyle kocaman. Bunu A101'den aldım üçlü olarak da. Hoşuma gitti. Hem böyle tutması da güzel. Hem de büyük. Benim gibi çay severler için. Şimdi böyle Netflix'te açık. Birazcık keyif yapacağım <laughs> buradan müsaadenizle. Birazcık böyle dinleneyim, keyfimi yapayım. Ondan sonra kalkacağım. Dinlenme molası bitti arkadaşlar. Ben bayağıdır buralardayım. Ayakkabılık ne zamandır aklımdaydı. Böyle yazlık ayakkabılar falan bu tarafta duruyordu. Yani günlük kullandığım kısımda duruyordu. Botlarım da şu tarafta duruyordu. Onları hani değiştirmek aklımdaydı ne zamandır. Ama bir türlü vakit bulamıyordum. Dedim fırsat bu fırsat, hadi bir yıldız başla. Üşenme. Şimdi hemen ne yaptım?
Şöyle benim şeffaf kaplarım var. Bir de böyle birkaç tane işte normal ayakkabı kaplarım vardı. Onların içerisinde böyle yazlıklarımı, spor ayakkabılarımı şöyle göstereyim. Şöyle spor ayakkabılarımı. Gökhan'ın ayakkabısı var burada. Babetler, topuklular. Hani böyle yazın giydiğim her şey burada böyle kaldırdım. Bir tane de boş kaldı. Aslında şunu içine koyup bunu atabilirim. Hatta öyle yapayım birazdan. Onu fark etmemiştim. Şimdi burası tamam. Burada ayırdığım ayakkabılar var. Bunlar ayırdım yani giymediklerim. Şöyle kapatalım güzelce. Şurada da şöyle terlikler var. Bunların hepsi yıkanmış bu arada, pis değil. Ev terliklerim var burada giymediklerim. Böyle yine panduf tarzı bir tane var. Böyle plaj terlikleri. Bunların hepsi yazın kullanılanlardı. Gökhan hatta terliği var bir tane. Onlar güzelce yıkandı. Orada duruyor. Üst tarafta da böyle bu tarafa böyle tuvalet kağıdı, işte silipiler vesaire. Onlar da burada duruyor. Böyle güzel oldu. Bunların içini güzelce sildim. Bu tarafta da böyle her gün elimin altında olması gerekenler var. Şöyle geniş açımı yapsam. Geniş açıda puslu yapıyor. Neyse şöyle yapayım. Şöyle baştan aşağı göstereyim. Bütün botlarım, bir tane spor ayakkabısı, hatta iki tane spor ayakkabısı bıraktım. Yine de giyiyorum hava güzel olduğunda, yağmurlu olmadığında dışarıda böyle rahat oluyor. Böyle iki tane sevdiğim spor ayakkabımı o tarafa koymadım. Şöyle göstereyim. Bütün topuklu, topuksuz botlarım burada. Hiç çizmem yok <laughs> fark ettiyseniz. Ben çizme hiç almadım da giymedim neredeyse. Çok eskiden vardı çizmem ama artık böyle çok giyemiyorum. Ama bu kışın bir tane almak istiyorum. Böyle elbiselerle falan güzel oluyor. Evet, burayı temizledim. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Komple bütün evi süpüreceğim. Burada da böyle şey vardı, ıslak mendille Mintax'ım var ya, almıştım, göstermiştim sizinle. Onunla sildim böyle içini falan. Pratik oldu. Üstünü de temizledim. Şöyle tartım var. Bu bozuktu. Atamadım da. Belki pilini değiştirince düzelir diye. Burada da böyle şey var. Yüz havlularının olduğu kolye var. İnternetten almıştım. Onu da oraya koydum. Kullandıkça içinden alıyorum. Her neyse, şimdi ne yapacağım? Sandalye de burada üzerine çıkıp silmiştim çünkü. Dediğim gibi şu kullanmayacağım ayakkabılar. Onlar bu arada yıkanmış, temiz. Sadece şu botum pis. Onu böyle artık kaldıracağım dediğim gibi. Şimdi komple bütün evi güzel bir süpüreyim. Dikey süpürgeyle her yerden geçeyim. Mis gibi olsun. Ondan sonra duşa gireceğim.
Silme işim bitti arkadaşlar. Şöyle silipimi alıyorum. Şuraya gelelim bakalım. Hemen hızlıca şuraların bir tozunu da alalım. Şurası da biraz karışık geldi gözüme ama her şeyi topluyor işte, tokalar vesaireler, bir şeyler bir şeyler. Bir de bu arada şuranın ışığı yok. Tek ışıkla, hani şu spot ışıklar var sadece. Yani yatak odası olduğu için alma gereği duymadım. Ama video çekerken şu an fark ettim ki biraz karanlık oluyor sizin için. Bayağı uzaklaştıramıyorum da. Neyse, dediğim gibi şuraları hızlıca bir tozunu alacağım silipiyle. İçerinde alırım. Böyle bunları aslında hani 2 günde bir yapıyorum. Çok bir toz yok görüyorsunuz ama yine de böyle bir temiz olsun istiyorum. Zaten başımızın ucunda böyle. Şöyle yapalım. Perdeleri de bu arada yeni yıkamıştım. Size çektim mi hatırlamıyorum da. İstanbul'dakini çektim sanırım. İstanbul'da yıkadığım hafta içi de buranın perdelerini yıkadım. Camlarını sildim ama tabii yine camlar leş gibi haliyle. Ne kadar silersen sil. Şuranın başlığını da alıyorum ben şöyle. Böyle kumaş gibi birazcık. O yüzden toz oluyor. Şu tarafı da alalım. Biraz karanlık çekimi oldu ama kusura bakmayın. Şöyle güzelce silim. Tek elle silemedim şimdi. Şu kısımları da silip bitireyim. Evet, saçımda bir ton yağla yürüyüşe başladım şimdi. Şöyle birazdan arttıracağım da yavaştan başladım. Şöyle bir 40 dakika 45 dakikada yürüsem kârdır dedim. Şöyle yürüyüş bandını içeri götürmüştüm de orada biraz sıkılıyorum. Telefondan da çok bakmak istemiyorum. Burası daha iyi. Tekrar buraya geri getirdim oturma odasına. Şöyle televizyondan dizimi izlerken yürüyorum böyle. Dediğim gibi bir 40-45 dakika yürüyeyim.
Ondan sonra duşa gireceğim zaten. Saçım da bayağı durdu ya. Nereden baksanız saat şu anda 8.30. 3-4 saat durdu neredeyse. İyi oldu, güzel oldu. Dediğim gibi yürüyüşüm bitsin. Ondan sonra güzel bir duş. Biraz da cilt bakımı. Gün başarılı tamamlanmış olacak. Hadi hazırlanalım. Duşumu aldım. Saçlarımı da şöyle hafifçe bir kuruttum. Alt kısımlar hafif nemli. Asla tam olarak saçımı kurutamıyorum. <laughs> Sıkılıyorum, yarısında bırakıyorum. Neyse, veda etmek için geldim. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Böyle bir günü baştan sona vloglamış oldum. Genelde böyle birkaç günü parça parça birleştiriyorum. Uzun zamandır ilk defa gündüz başlatıp akşam vlog bitirmiş oldum. Umarım dediğim gibi hoşunuza giden bir video olmuştur. Birlikte böyle bir günümüzü geçirdik. Spor yaptık, işte temizlik yaptık biraz vesaire. Hepsini sizinle paylaşmaya çalıştım. Kendinize çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.